Bugün e, dünkü bulduğumuz arıları sökmeye geldik. Arı ardıştı arkadaşlar. E, güzel bir delik açacağız. Böyle tam bal alınabilecek şekilde.
Kapak, kapak, kapak şekilde.
Kapak şekilde. Ondan sonra e, balı almaya çalışacağız. İnşallah güzel bal çıkar. Size de güzel görüntüler sunarız. Görüşmek üzere.
Arı çıktı herhalde delikten, ne?
Arılar çıkıyor. Yukarı tamam gibi baksana. Aşağıda bir yer tutuyor oralarda.
Arkadan da çıktı arılar. Gir, gir, gir.
Arkadaşlar şimdi sizi size deliği gösterelim. Şu muazzam güzellik ne desen değiyor ya. Şuna bak ya. Full dolu. Şimdi burayı göstereyim size. Evet. Delik aşağıya doğru gidiyor.
Açma, orayı açma.
Bir dakika.
Full dolar tut.
Evet, içi full dolu arkadaşlar. Muazzam bal yapmış.
Ay maş, ay maşallah, maşallah. Aa,
Göster, kameraya göster. Arkadaşlar sonunda balı çıkartmaya başladık. Görüyorsunuz maşallah. O kadar güzel bal yapmış ki. Full dolu. Muazzam bir şey ya. Şunun verdiği keyfi var ya. Bunu bulması, sökmesi, uğraşması. Arkadaşlar şu bala bakın ya. Tamamen arının yaptığı. Şuna bak, rengine bak ya. Muazzam bir şey ya. Harbiden.
Ayçi.
Arkadaşlara göster.
Kaç. Konuşma da. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hakiki doğal ardıç balı görüyorsunuz. Çok şahane bir bal. Almak isteyenlere almak isteyenlere duyurulur değil mi?
Az uzaktan tut, az uzaktan. Tabi. Piyasada bin beş yüz lira. Biz yine insaflı olarak bin liradan getir. Heh, tut şunu. Çekeyim, ver bir dakika. Aman düşmanım. Dur bir dakika.
Oradan yapmaya gerek yok.
Salıverme, salıverme.
Arılara da emek soğudu atma balı.
Yok. Böyle bir şey yok gerçekten ya. Muazzam bir bal yapmış.
Bak bakalım.
Şöyle alabilirsek ne mutlu bize.
Arının deli olmamasına rağmen iyi bal yapmış.
Getir şeyini.
Muazzam bir bal arkadaşlar. Şuna bak ya. O kadar da kalın yapmış ki. Gerçekten çok muazzam. Aç. Aç yavrum.
Ay, aman.
Ona böyle de delip gidiyor mi? Aa, oraya bile bal basar eğer. Şey olsa. Hı? Ya buraya bir temizlik şey yapmak lazım aslında var ya.
Hı?
Yoğun gelip de. Çok çivi çakma, bir çivi çakma bence. Hı? Geliriz buraya.
Buranın aşağısında.